Nasıl bineceğim buna? Kahramanmaraş'ta Yöresel Ürünler Festivali devam ediyor. İşte festivalden renkli görüntüler.
Abi maşallah maşallah kuzuları görüyorsunuz. Nar gibi kızardı Erzurum kuzuları. Yemeyen tatmayan kalmasın. Herkesi bekliyoruz. Kahramanmaraş.
Çevir yanmasın.
Delalım, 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 delalım. İsim Recep Küçük. Erzurum'dan Nezih Cağ Kebap firması adına buradayız. Kahramanmaraş halkımıza cağ kebabını tattırmaya, tanıtmaya geldik. Bu tadı tatmayan kalmasın diyoruz. Herkesi buraya bekliyoruz fuar alanımıza.
Hüseyin Bali, Erzurum'dan geliyoruz Nezih Cağ Kebap olarak. Erzurum'dan çıkıp dünyaya mal olmuş bir lezzeti tattırmaya geldik. Maraşlı hemşerilerimizi bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin.
Şimdi sen Erzurum'dan çıktın, Kahramanmaraş'a, kebabın başkentine geldin.
Evet.
Burada bize artistlik mi yapıyorsun abi?
Vallahi artistik değil ama iddialıyız yani.
İddialısınız.
İddialıyız. Gördüğünüz gibi lezzet burada. Hodri meydan. Festivalde Hodri meydan. Meydan burada yani. Bekliyoruz. Maraşlı dostlarımızı bekliyoruz. Misafirlerimizi bekliyoruz. İnşallah.
Benim adım Kader, Hataylıyım. Manisa macununu getirdik fuarımıza. Şeker, baharat, meyve özleriyle yapılıyor. İçerisinde 41 çeşit baharat var. Gelip tatmalarını isterim. Buyurun.
Teşekkür ediyoruz.
Afiyet
Görmüş olduğunuz şöyle 5 adet püsküviti bir dakikanın içinde yerse bir adet altın veriyoruz. Başka bir şey yok. Sadece bir dakika. Yiyen de var, yiyemeyen de var bu yeme işi. Türkiye rekoru da Manisa'yla Urfa'da yediler 37 saniyede.
Kamil Ekiz, Kahramanmaraş Karaziyaret Mahallesi'nde oturuyorum. Dondurmamız Merdo dondurma. Buraya da yöresel olarak bütün Türkiye'nin yöreselleri burada.
Ben Lütfiye Ardıç, Kahramanmaraş'tan yöresel fuarlara katılıyorum. Bazlama, gözleme yapıyoruz. Bütün Maraş halkını yöresel fuarımıza bekliyorum.
Ömer Uyunmaz, evde kendi çapında biriktirdiğim yüzükler işte, saatler, tesbihler, bunlar bir nevi hastalık. Bunları fuarda sergileyip satabildiğimi satayım, parayı çevireyim diye böyle bir katkı sağlamak için fuar organizasyonuna hem kendine hem halka böyle bir şeyde bulunuyor.
İsmim Ömer, soy ismim Demir. Adi Yörem şubesine anımsatıyorum burada. Kendi şubem var Boğaziçi Tiki Çarşısı'nda. Bütün vatandaşlarımızı bekliyoruz.
Ben Sevda Gök, yazmam var, avon ürünlerim var, havlularım var, masa örtüm var. Çıkık çıkık gelsinler, bekliyoruz.
Özcan Özay Yılmaz, Trabzon'dan geldik. Bal satıyoruz efendim. Doğu Karadeniz, Kars, Doğu Karadeniz bölgesi ballarını satıyoruz. Kahramanmaraş halkına en güzel, en kaliteli ürünleri getirdik. Kahramanmaraş halkını bekliyoruz.
Sefa Neşnat, Maraş günlerini tanıtıyoruz. Çıkın çıkın gelin diyoruz.